Bakalım neler olmuş teknoloji fonlarında. Buradan okumakta bugün biraz güçlük çekiyorum ben sevgili Mert Başaran. Sizde durum nedir?
Gözlerini siyah olmuş. Ben görüyorum. Benim kartal gibi gözlerim varmış demek.
Evet. Peki. <laughs> Yine ak portföy var sanırım.
Evet. Hı hı.
Ee, evet.
Akport ve T E B var. E, dolayısıyla ilkisi, ilki yüzde bir nokta sekiz ne yazıyor sahiden?
Hı hı.
Ee, e, okuyabilir miyiz Uğur Bey?
Evet.
Efendim? Tarım Gıda Teknoloji Fonu. Ee, ondan sonra ikinci olan nedir? Metaverse galiba. Metaverse mü? Tamam.
Metaverse'miş.
Şimdi buradan şunu görüyoruz ki e, bu ay normalin, yani diğer mesela altın ve gümüşün daha gerisinde kalmış teknoloji fonları.
Evet.
Bunun nedeni nedir? Çok basit. Geçen ay en çok kazandıran, kazandıranlardaydı.
Hı hı.
Bunu da zaten geçmiş programı seyredenler görecek. Yani her ay en çok kazandıran olma ihtimali bir şeyin çok zor. Çok zor. Hatta güzel bir söz vardır. Aynı yere iki kez yıldırım düşme ihtimali çok zordur diye. E, dolayısıyla buna bir bakmak lazım. Dolayısıyla bir ay çok kazandı mı bir fonunuz?
Hı hı.
Ertesi ay kazanmıyorsa ay bir fon çok kötü demek değildir. Arada fonlar bazen çok kazandıracak, bazen az kazandıracak.
Evet, bazen.
İşin bütün temeli bu. Dolayısıyla bütün fonlardan sepet yapmanız o yüzden çok önemli.
Hı hı.
Bir ay biri daha çok kazandıracak, biri daha az, az kazandıracak ama bu teknoloji fonu şu anda bir nokta seksen dokuz. Peki bunu da yine aynı şekilde bir şekilde e, dolarla kıyaslayalım mesela.
Kıyaslayalım. İlkini ak portföyünkine yine girdik. Başı ak portföy çekiyordu. Yine tam ekrana şöyle aldık. Göreceğiz az sonra. Dolarla kıyaslıyoruz bakalım.
Evet. Dolarla baktığımızda yine doları geçmiş. Dolar yüzde bir yaptığı ay doları yine iki katı yapmış.
Evet.
Öbürü gibi on katı yapmamış.
Evet, bir virgül, evet, seksen.
Yine doların üzerinde şey yapmış. Arada bir dönem doların altına düşmüş.
Hı hı.
Çünkü orada Amerikan ve yurt dışı piyasaları düşmüştü. Orada düştükten sonra tekrar toparlamıştı. Dolayısıyla bu tip fonları uzun vadeli bakmak lazım ve arada düşüşleri bir fırsat olarak görmek lazım.
Hı hı.
Altın biriktirir gibi bunları da biriktirmek lazım. Dolayısıyla
Ki siz bunun her seferinde zaten altını çiziyorsunuz. Yani uzun vadeli bakacaksınız.
çok güzel mesela bu, pardon dursun, evet.
Hı hı.
Mesela bakın görüyorsunuz. E, uzun vadeli bakmak lazım.
Evet.
Arada düşüşler olacak, arada çıkışlar olacak ama istikrarlı istikrarlı tutarsak burada stratejimiz nedir?
E, çok normal.
Ana stratejimiz nedir? Her ay düşen, az kazandıran neyse ona bakmak lazım.
Evet.
Yani geçen ay, yani mesela şimdi altın fonu geçen ay çok kazandırdı diye ben bu ay altın fonu almaktan imtina ederim. Bana çok mantıklı gelmez. Gümüşten de biraz kaçarım.
Hı hı.
Doğru veya yanlış riske girmek istemem ama teknoloji az arttıysa biraz teknolojiye girerim. Yani aslında evet, düşenin dostu olun diyorum ben.
Hı hı. Siz zaten düşükken aslında hani biraz evet toplamak lazım diyorsunuz.
Yani bir şey düşmüşse evet toplamak lazım. Ben onu maaşım geldi bu ay mesela, maaşım mı geldi beş bin lira, sonra konuşuruz belki ama e, bu ay altın almayayım. Geçen ay altın demiştim. Bu ay da teknoloji alayım derim. Her ay ne düşükse onu almak lazım.
Hı hı.
Burada da zaten grafikte görüyoruz. Evet.
Mert Bey, bir konuştuk ama blockchain fonlarına da bakalım mı? Son e, altı ayda neler olmuş, neler bitmiş.
Evet, blockchain fonuna altı ayda bakalım.
Bir
Özellikle e, şeyden çok zarar edenler oldu çünkü bu altcoin'lerden. Özellikle blockchain e,
tamamdır. Blockchain fonları da geliyor.
hı hı.
Hemen açılıyor. Bu arada izleyicilerimize hatırlatayım. Birazdan sevgili Mert Başaran'ın sorularınızı iletiyor olacağım.
Evet, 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 evet.
Gözüm bir yandan sorularda Mert Bey.
Bana şimdi bir soru geldi. Sonra bunu da sorarsın bir arada.
Tamam.
Sonra ama şu şeyi bitireyim. Evet.
Tamam, tamam. Sorarız. Sorular her yerden geliyor.
Mesela bir ayda zarar etmiş mesela.
<laughs>
Şimdi bu fon kötü mü? Al mesela çok güzel bir örnek. Bir saniye duralım Uğur'cum. Şimdi Uğur'cum şimdi mesela diyorlar ki ya blockchain fonu diye bir fon varmış, çok kötüymüş. Kötü mü? Evet vallahi kötü. Ne yapmak lazım? Almamak lazım. Tükakam etmek lazım. Bir, bir yıllık bakalım anlayacağız şimdi ne kadar kötüymüş fon.
Peki. Bakalım. Gelsin bir yıllık süreçte ne getirmiş, ne götürmüş.
yüzde yüz kırk altı. Al işte.
Evet.
Müthiş. Bak gördün. Bir de doları getirelim bir yılda ne kadar getirmiş.
Yıllık bakalım, dolarla kıyaslayalım.
Yılda bakalım. Ama geçen ay en kötü fon. Bak sıfır getirmiş. En kötü ne kötü.
Evet. İşte dediğiniz şey, yani beklemek, sabretmek, anlık düştü diye paniğe kapılmamak.
Ya şu tez canlılıktan lütfen kurtulmamız lazım. Tez canlı olana benim çarem yok yani. Öyle bir yetkim yok. Öyle bir gücüm yok. Sihirli değneğim yok. Ee, bak görüyor musun bak. Dolar altmış yedi getirirken blockchain fonu yüzde kırk altı getirmiş.
Evet.
E bu kadar çok hızlı koşan bir şeyin tabii ki yorulması normal. Hızlı koşmuş yorulacak. Arada altında mesela altında mesela bir dahaki ay konuşmamızda büyük ihtimalle altın mesela bu kadar hızlı koşmamış olacak.
Arada, arada dinlenmiş.
Hiç şaşırmam yani. Hatta düşmüş olabilir. Çünkü bu kadar çok hızlı arttı yani. Bir şey çok hızlı arttıysa artık orada biraz korkmamız, biraz beklememiz lazım. Artmamış olana da ooo ne güzel artmamış, fıstık gibi fırsat var demesi lazım insanların. Tamam mı?
Peki. Mert Bey, bu arada e, şunu da hatırlatmak isterim.
Vatandaş sorularını da geçebiliriz. Evet. Evet.
Soruları da geçeceğim ama siz bir önceki yayında bana çay ısmarlayacaktınız. Ben şunu çok merak ettim. Bana çay ısmarlamak yerine yoksa o parayla da <laughs> yatırım mı yaptınız?
Evet.
Hakikaten çay parasıyla, siz bunu hep söylüyorsunuz.
Evet.
Çay kahve parasıyla yatırım yapılır mı?
Evet. Şimdi bununla ilgili çok dalga geçenler, eleştirenler e, konuş, konuş, yani konuşuluyor. Geçen yine bir programda da onu sordular bana. Şimdi değerli arkadaşlar, ben şunu demiyorum, bunu iyi aydınlatmakla. Ben çay içmeyin, kahve içmeyin, bunu hak etmiyorsunuz, sigara içmeyin demiyorum. Ben bunu niye söyledim? Şimdi insanlar diyor ki Mert abi bunları anlatıyorsun ama boş konuşuyorsun, boş anlatıyorsun. Biz fakiriz, paramız yok. Bu parası da ne yatırımı? Yatırım dediğin şey zenginlere mahsustur. Ben de demek anlatmaya çalışıyorum ki insanlara.
Öyle bir şey yok.
Yok öyle bir dünya diyorum. Aslında sizin içeceğiniz çayın da kahvenin de doğru noktaya yatırılırsa inanılmaz paralar yatırtılabildiğini göstermek istiyorum. Yoksa benim kimsenin çayıyla kahvesiyle savaşım yok.
Hı hı. Derdim.
Ama e şimdi öbür türlü param yok diyecek. Şimdi ben desem ki şunu al, e Mert abi param var. E şimdi e param yok diyorsun. E para yok. Çaydan tasarruf, e çay da içemem, bırakamam. E kahve onu da bırakamam. E sigarayı azalt, e onu da azalt. E, o zaman ben ne yapacağım yani?
Yani bir, evet.
Elimde sihirli değnek yok yani benim. Ben sadece şunu diyorum. İnsanların ümidi kalmamış ya bu devirde diyorum.
Hı hı.
Çok ümitsiz olan bir dünyada bu kadar da ümitsiz olmak için gerçek bir noktada değiliz. Aslında bu kadar ümitsiz olacak bir dünyada değiliz. Aslında ümit var.
Hı hı.
Hani niye var? Geçen gün yine paylaştım. Bu işin duayenlerinden. Bakın yine diyorum Mert Başaran demiyor. Mert Başaran bir Türktür. İsmi de Mert'tir. Çok inanmayabilirsiniz. Amerikalı hem de fiyakalı biri. Çok bilinen biri. altı yüz milyon dolar serveti olan Tony Robbins bu işin duayenidir. Benim yaptığım işin e, tasarruf masarruf koçu gurusu diye geçiyor böyle.
Hı hı.
Adam bu işin şeyidir yani bizim kralımızdır diyelim. Ben onu örnek alırım yıllardan beri. Zaten onlardan duyuyorum arkadaşlar. Ben de kendim okumadım. Etraftaki zenginlerin ne yaptığını görüyorum. Yani adamlar bunu yapıyor. Siz bana inanmasanız da bütün zenginler böyle zengin olmuş zaten. Hani neyse <laughs> ama hadi yine bana da inanmadınız. Anlattığım hikayeler de yalan diyelim. Ondan sonra adam diyor ki ya iPhone çıktığından beri diyor. Her yıl telefon değiştirenler var diyor. Onların telefona yatırdığı para yirmi bin dolar diyor. Bu yirmi bin dolar Amerika'da. Türkiye'de vergisiyle falan kırk bin dolar. Tamam. Şimdi kırk bin doları siz diyor adam. Ya da yirmi bin dolar o diyor. Ee, iki bin yediden beri.
Hı hı.
iki bin yediden beri bakın. iki bin yirmi üç arası. Türkiye'nin ekonomisinin en kötü olduğu dönemde, halkın bu kadar sıkıntı çektiği, dünyanın da bu kadar karma karışık, pandeminin falan olduğu dönemde. Yani bundan daha kötü bir dönem yok ya. Eğer iPhone'a yatıracağınız parayı diyor, daha düşük telefon alıp da diyor, sadece Apple'ın hissesini alsaydınız paranız bak yirmi bin dolar değil, iki yüz bin dolar on katı değil, iki milyon dolar yüz katı değil, yirmi milyon dolar bin katı değil, iki yüz milyon dolarınız oluyor bakın.
Hı hı.
iki yüz milyon dolar. Yani Acun Macun yanımızda artık şey yapardı hani böyle, ben de seninle çalışıyorum falan derdi yani. Bakın şaka yapmıyorum ya. Bunu adam söylüyor. Mert Başaran söylemiyor yani.
Evet.
Yani şimdi iki yüz milyon dolar olma şansınız var. Ve bunu nasıl yapacaksınız? Babanızdan zengin olmanıza gerek yok arkadaşlar. Ferrari'niz varsa Ferrari'nizi satmanıza gerek yok. Ne bileyim Bebek'teki evinizi satmanıza gerek yok. Ya sadece iPhone almayarak bunu yapabiliyormuşsunuz ya. Ve bunu bin dokuz yüz otuzlarda değil yani hani benim işim tarlaya daha çok hani böyle tarlayı almışım zamanında dedemden dedemin dedesinden. Hayır ya son on yılda olmuş bu ya. Yani olmuş.
Evet ya, son dönemde olmuş şeylerden.
Demek ki olabiliyor. Konu bu.
Evet, gö- gözümüzü açmak lazım.
Bunu gözünüzü açın diye yapıyorum.
Biraz odağımızı.
Yani dolayısıyla çay içmeye devam edin ama dört çay içiyorsanız üç çay için, bir paket sigara içiyorsanız yarım paket için, bunlarla bunu yapın. Aradaki farkı göreceksiniz diyorum. Yani bunu bunun için anlatıyorum. Bu, senin çay ısmarlarım tamam.
Peki benim çay ne olacak? Tamam. <laughs> Onu, onu unutmayalım.
Çaylar, çaylar şirketten. Ama anladınız, anladım, mantığı anladın değil mi?
<laughs> Anladım, anladım.
Yani demek istediğim an sen zaten biraz anlıyorsun beni yavaş yavaş ama yani ve insanlar gerçekten dua etmeye başlıyor.
Evet, evet.
Çünkü bu bize anlatılmamış bir şey diyorlar. Biz sahiden işte Bebek'te evim olacak, zengin olacağım da onu satacağım da öyle yatırım yapacağım zannediyorlar.
Evet. Ya, küçük şeyler bile olsa bir şeylerden feragat edip hakikaten yatırım yapılabilir, fon alınabilir.
Evet. Evet, burada şuna bakacaksınız.
Bunu söylüyoruz.
Benim mantığım şu, elzem mi değil mi? Yani gerçekten bu iPhone'a ihtiyacın var mı? Yani şimdi biri diyor ki ya ben acayip resimler çekiyorum, işte mimarım falan filan. Abi sen al.
İhtiyaç.
Abi sen kaç kez ne çektin? Ben hiçbir şey çekmiyorum. İşte selfie çekip hava atıyorum. E almayacaksın kardeşim.
Sizinkini ne zaman değiştireceğiz?
Benim bir değiştirmeyeceğim.
Siz çok yayın yapıyorsunuz çünkü.
Ben çok memnunum. Çok diyorlar ama ben ben prensip, ben parasızlıktan değil veya cimrilikten değil.
Biliyorum, biliyorum.
Ben topluma örnek olsun istiyorum. Ben şunun için yapıyorum bak.
Bunu bilerek ya, hatta yani evet.
Bilerek, bilerek yapıyorum. Niçin yapıyorum biliyor musun? Ben bununla Türkiye'nin en büyük C N N'den tut, T G R T'den tut, ondan sonracıma aklınıza gelen bütün kanallara bu telefonla, bu arabamla ve bu kıyafetlerimle çıkabiliyorum. Bu aynı ayakkabı, aynı ayakkabı. Bakın böyle gösteriyorum, bak gösteriyorum.
<laughs> Gömleğinizi genelde izleyiciler daha net biliyorlar, o patikareli gömlekleri.
Böyle söylüyorum da evet. Aynı, aynı şeylerle çıkabiliyorum. Demek ki bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla altı diyorum.
Evet, bunun altını çiziyorsunuz. İlla yüz tane kıyafet almaya gerek yok.
Bunu da, bunu da kime, kimden görüyorum? Aa, aynı Angela Merkel'i görüyorum. Yani Almanya'yı bu zirveye getirmiş kadın, başkan kadın aynı şeyleri gerek yapmış yani. Bu bizde var bu saçmalık böyle. Hani illa telefonum iyi olacak. Anahtarımı koyacağım. Nargile kafede masanın üzerine saatimi koyacağım. Bilmem ne. Bu bizde Orta Doğu'ya özel saçma sapan şeyler. Ve bunu bizler fakir ediyor.
Gösterişten uzak durun diyorsunuz zaten her seferinde.
Bakın, bakın şimdi konuyla alakası yok belki ama bugün bugün altı milyon yedi milyon e, İsrail e, iki milyarlık Müslüman dünyasını bu hale getirdiyse, ses çıkaramıyorsa bunun temel nedeni bizim Müslüman dünyasının parayı doğru yönetememesi kardeşim.
Hı hı.
Altın varaklı evlerde, saraylarda, bilmem nerede olursak bak parayı yöneten dünyayı yönetir. Bir kez buna karar vereceğiz. Biz o Mercedes'lere binerek, o lüks arabalara binerek hiçbir yere ses çıkaramayız.
Bu işleri evet.
Dolayısıyla insanoğlu da aynı şekilde. Yani sen de firma sahibine ses çıkaramazsın, patronuna ses çıkaramazsın.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar ben mesela patron olsam valla ki patronum yapmıyorum ama yani gerçekten biraz art niyetli bir patron olsam mesela derim ya bu Mert Başaran boş konuşuyor.
Hı hı.
Siz sakın ha dinlemeyin. Dünyanın en güzel yerine tatile gidin ya.
E, borçlanın ki çalışmaya devam edin.
Borçlanın abi. Çalışmaya devam edin.
<laughs> Sistem.
Maaş da vermiyorum. Borcu olan adama nasıl zam verebilirsin yani? Çok kötü. Bakın dünya böyle bir dünyaya gidiyor. Ya bunu gerçekten yine diyorum, her şeyde anlatıyorum. Bir Ekonomik Tetikçinin Anıları adlı kitabı seyredin, okuyun. Bunu Mert Başaran yine söylemiyor. Yine yabancı bir adam söylemiş ya. iki bin üç iki bin dört yılında anlatmış bunu. Diyor biz dünyadaki ülkeleri böyle yönetiriz diyor.
Hı hı.
Borçlandırırız diyor. Gereksiz harcamalar yaptırırız diyor. Bu hale getiririz diyor. Dolayısıyla arkadaşlar kullandığınız her lüks araba, kullandığınız her telefon, lüks telefon, kullandığınız gittiğiniz her lüks mekan, e, kendiniz zevk almayıp da arkadaşınıza, konu komşuya hava atmak için yaptığınız her şey sizin bu fonları, bu hisseleri, bu fonları almanızı engelleyecek. Bu fonları alamadığınız her şey de sizin emekliliğinizi geciktirecek.
Evet.
Net. Bunları damlaya damlaya, bakın demin söylüyorum ya, ya, ya sadece bir Apple telefon almayarak adamın iki yüz milyon dolar olma şansı varmış ya.
Evet.
iki yüz milyon dolar değil, biz iki milyonumuz olsun. Mesela bir de şey diyor. Ya o adamın hesabı yanlış ama diyor. Ben her seferinde telefonu sıfır almadım diyor. Her seferinde diyor eski telefonu verdim, yarısını aldım. E ne kadar ödedin? on yedi milyon demiş.
E, yarı
E bravo, on yedi milyon, o zaman iki yüz milyon doların olmasın da yüz milyon doların olsun.
yüz milyon doların olsun, yarı yarıya olsun.
Ya yüz de olmasın, bir milyon dolar olsun.
Aynen.
Var mı hiçbir şeyin yok kardeşim.
Evet.
Bakın Türkiye'deki sorun bu. Bunun da en güzel yöntemi, tekrar söylüyorum, finansal okuryazarlığı olmayan biri için fonlar.
Hı hı.
Fonlarla yapabilirsiniz bunu. Çünkü hisse senediyle de yapamazsınız. Çünkü hisse senediyle ben bir şekilde kendim yaparım. Ama niye yıllardan beri düşmüşüz, kalkmışız, yanılmışız, hata etmişiz, batmışız, bata, batmış.
Evet, bunu evet. Bir mesainiz var.
Hayatım bu hatalarla geçmiş. Ama sen hata yapmadan yap, ilk başta bütün paranla bunu yaparsan çok zarar edersin. Dolayısıyla bir de onu anlatayım, söyleyeyim. Vatandaşın sorunu sorarsın ama lütfen ve lütfen küçük parası olan vatandaşın, ee, hele hele bir de böyle küçük para dışında böyle hayatında bir kez gelecek. Ya geçen biri var mesela bir yerini satıyor. Dededen atadan kalma bir yerini satıyor on milyon lira. Bana diyor ne hisse senedi alayım? Hayatta hisse senedi aldın mı? Yok. Hisse senedi falan almayacaksın sen de. Gideceksin istediğin fonu al. Hani fon ismini de söylemiyorum ki fon pazarlıyor demesinler diye.
Hı hı. Hı hı.